<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün oyun parkına geldik gel. şarkı şarkı ben ben burada İçin var. Ben evet Berlin bugün Tepemört'e geldik. Oyun girelim. parkına. Bakın neler varmış. Çıyan var. trene bakın. Çalıncağa <laughs> Geç geç Çok bana yani, bakın geç, geç, geç. Afya, Çok şimdi... bana bakar mısınız <laughs> dilara sen de ortaya <laughs> geç Korkuyor musun?